Evet değerli dostlarım, selamünaleyküm. Öncelikle herkese merhaba demek istiyorum. Şimdi size daha önce hayvanlarımı toplu şekilde hep gösterdim. Gerekse uzaktan çektim ama yakından böyle tek tek tutup da hiçbirini size göstermedim. Açıkçası pek fazla <laughs> vaktim de olmuyordu. Şimdi bugün bu güzel horozumuzu sırasıyla aslında hepsini size tanıtacağım ama bugün bununla başlamak istedim. Ustalar, bu boyka diyoruz biz buna. Bizim papağan gaga horozumuzun öz oğlu. Aynı zamanda benim beyaz bir damızlığım vardı. Siz belki biliyorsunuz o beyaz damızlığı. O beyaz damızlığın oğlu. Tırnakları şöyle göstereyim size. Mahmuzlar çift. Şurada bir tane var. Şurada da bir tane var. Tabii bu biraz daha büyük, daha patlatmadığı için aslında tam gözükmüyor ama patlattığı zaman göreceksiniz. Çift mahmuzlu bu horoz. Bu biraz nadir de olsa oluyor yani. Şimdi hayvanımın kilosundan bahsedeyim size. Yaklaşık şu an 3 kilo, 3,5 kilo olması lazım. Kendisi daha 6 aylık dostlarım. 6 aylık horoz 3-3,5 kilo. Tabi böyle deyince arkadaşlar şaşırıyorlar ya, öyle şey mi olur? 3-3,5 kilo olur mu hiç diyor 6 aylık horoz. Oluyor arkadaşlar. İyi bakarsanız her türlü olur. Bu horozumu beğenen çok arkadaşlar oldu. Şöyle kafasını yakından göstereyim size. Sen de netleştir ve net gözüksün. Gözüküyor mu güzel?
Evet.
Evet. Boyu da fena değil. Güzel. Bayağı boylu bir hayvan. Ayakları görüyorsunuz. Kalın, güzel. Ele alındığı zaman topluyor ayaklarını. Bu şekilde. Şimdi diğer hayvanları da size tek tek tanıtacağım Allah'ın izniyle. Bu sene bununla başlayıp bizim şamo şeyler var. Şamo feriklerimiz var. O şamo feriklerden bununla o ikisinden yavru alacağız Allah'ın izniyle. Bu şekilde hayvan. Bir de yere attığım zaman göstereyim size. Şöyle bir gözüksün. Sen bana ver. Evet. Güzel. Gel aslan, gel. Gel. Evet. Bu şekil bir horoz o da. Böyle yani. Evet. Bu şekil bir hayvanımız. Gel buraya gel. İnşallah diğerlerini de tek tek bu şekilde tutup size tanıtacağım Allah'ın izniyle. Bu bizim baş damızlıklardan bir tanesi.